Vereceğim. Kati, Sagi hazırlanın. Girmekten korktuğunuz mağara aradığınız hazineyi barındırır bazen. Hayırlı yayınlar. Şimdi Kati. Kati. Şimdi abi senin mağaranda hazine var mıydı diyen herkesi banla. Bir anda. Bir anda beyit sorusuydu bu. Bir anda banla hepsini şimdi Kati. Oy ya adama şey attırtmadım. Anladın mı Kati sen sözü? Bir anda hepsini banla. Abi senin mağaranda hazine nasıldı ama? Chatte adam kalmadı oğlum. Ben chatimi iyi bilirim. VVS, VVS. Ben chatimi iyi bilirim oğlum. Siz rahattan gelsenize ya. VVS, VVS. Olay mahalli giremez ya. Abi